Ama dışarıdan duyarlar.
Başlatma beni dışarı ya.
Tamam iyi. Bırak tamam bırak abi bandı bandı bırak bandı bırak.
Şovduracaksın beni şimdi C D'ye bari ya. Başla. Kemence.
Şey kapat da bir daha başlama.
Kemence, kemence.
Hı, kemence mi?
Başla. Aha. İndir, gir. Başla.
Başlayacağım biraz bize.
Abi başla.
Konuş, konuşsana şey.
Tamam bırak sen başla. Bırak onu sen başla bırak.
Şey çal. Dur çaladı saat.
Sordum seni dağlara kız, dağlar boynunu büktü dağlar. Sordum seni dağlara kız, dağlar boynunu büktü dağlar. Baktım durdum eve, evin çatısı çöktü. Baktım durdum eve, evin çatısı çöktü. Gezdim o yollarda kız, hala otlar bitmedi. Gezdim o yollarda kız, hala otlar bitmedi. Sordum seni yollara, yollar cevap vermedi. Sordum seni yollara, yollar cevap vermedi. Geldi duman kapattı kız çeşmenizin başını çeşme. Geldi duman kapattı kız çeşmenizin başını çeşme. Sordum seni çeşmeye, suyu bolanı kalktı. Sordum seni çeşmeye, suyu bolanı kalktı. Ke konuştuğumuz yere kız ben çizdim kalbimizi ben. Konuştuğumuz yere kız ben çizdim kalbimizi ben.
Kameraya bak kameraya.
<clears throat> Sen de yazdın üstüne gülüm baş harfimizi. Sen de yazdın üstüne gülüm baş harfimizi.